Herkese selam. İkinci bölüm videosunda da kontratlar, işçiler ve kiralık nesnelerden bahsedeceğim. Kontratlar dediğimiz olay, Escape'e bastığınız zaman şu ineğin altındaki sembol. Kontratlarda yapılabilecek ve karşılığında para kazanabilecek işler var. Bunlar bizim tarlalarımız değil. Yani başkasının tarlasında, atıyorum burada balyalama işi. İşte 15 numaralı tarladaki çayırlar biçilecekmiş. Silaj balyası hazırlanacakmış. Paketlenecekmiş. Hayvan satıcısı noktasına götürülecekmiş. İşte gübreleme. 6 numaralı tarlayı herhangi bir tarla gübre türüyle gübrele diyor. Hasatta herhangi bir mahsul, bunlar değişebiliyor. Kanola, süpürge darısı neyse. Hasat yapılacak. Ve belli noktaya götürülüp bırakılacak. Yağ değirmeni noktasına götürülüyor mesela burada. Burada Johnson's'ın Farmer Market'ine götür diyor gibi. Bu videoda ben kontratlar kısmında şu hoşuma gitti. 14.000 euroya yakın para veriyor. Bu kontratı yapacağım. Burada herhangi bir gübre türüyle size kendiniz eğer aletiniz, edevatınız varsa gübreleyebilirsiniz. Yoksa nesneyi kiralayabilirsiniz de. 2100 euro gelir kaybıyla ekipman kiralayacağım. Şimdi ben bunları kiraladım. Artı bu aktif olarak bu iş görünüyor şu anda. İlerleme de burada görünüyor. Yani biz bu kontratı kabul ettik. 70 numaralı tarlayı herhangi bir gübre türüyle gübreleyeceğiz. Şimdi nesne ödünç aldık zaten. Bu aracımız, arkada da gübrelemek için kullanacağımız ekipman var. 70 numaralı tarla harita kısmında görüyorsunuzdur. Bir saniye, haritaları nereden şey yapıyorduk ha? 70 numaralı tarla bayağı da uzakmış. Oraya gideceğiz. Gübreleyeceğiz. Ben işçi çalıştıracağım için gübre almadım araca. Şuradan sağa dönelim. Hop hop. Tam yapmadık. Öyle gidelim.
Hatta şöyle bir şey yapayım. Oraya gitmek için işçiyi yine kullanabiliriz. İşçi sekmesi Escape'e bastığımız zaman şu direksiyon işareti, direksiyon simidi çıkan yer. Aracımız bu. Şimdi bir iş oluşturacağız. 70 numaralı tarla burası. Biz işçiyi şuraya, hedef konum buraya çekeceğiz. Buradan böyle gidecek. Şimdi işçiyi kiraladık. İşçimiz 70 numaralı tarlaya gidecek. Tarlayı gübreleyecek. Şu anda araçta gübre yok. Aracın gübresini, yakıtını işçimiz dolduracak. Şu anda bu gidiyor. Bu zaten bizim emektar traktörümüz. Kiralanan nesnelerden bahsedeyim. Kiralanan nesneler de normalde burada gözüküyor. Bu kısımda gözüküyor. Mesela ileride zeytin işi yapacağım. Aslında satın alsam daha iyi olacak ama size göstermek için şu spreyleme aletini alacağım. Detaylar kısmında satın almak için bunu kullanıyoruz. Kiralamak için bunu kullanıyoruz. Kiralayalım. Her gün 280 euro, her işletim saatinde de 588 euro paralıyormuş. Temel masrafı da yani kiralaya bastığım için 560 euroyu direkt veriyormuşum. Verdik, kiraladık. Aracımız var zaten. Bir bakalım. Arabalara çarpmadan. Şuna yanaşalım.
Taktık. Spreyimizi taktık. Şimdi bu spreye bir gübre koymam lazım. Onu da nasıl anlıyorum? Hangi gübreyi koyacağımı, hangi gübreyi satın alacağımı. Geleyim yine zeytin bölümüne. Bakın üzerine geldiğiniz zaman sıvı gübre şekli bu. Yani bu aracı sıvı gübreyle dolduracağız. Onu da almam gerekiyor. Onu da göstereyim. P'ye bastım. Büyük torbalar, büyük çuval paletleri, paletler var. Şimdi büyük çuvala girelim. Suni gübre. Bakın bu değil. Bu da gübre. Ama bunu o araçta kullanamıyoruz. Bizim sıvı gübre almamız gerekiyor o araç için. Bakın bunlar da değil. Hepsi suni gübre, katı gübre diyebiliriz. Paletlerde bakın bidon içerisinde yaprak. Bunu kullanabiliriz. Bunu kullanabiliriz. Bundan bir tanesini seçeceğiz. Şöyle ben bundan bir tane satın alayım. Ve sıvı gübre gördüğünüz gibi paletli şekilde geldi. Bunu arkadaki ekipmanı doldurmak için yanına yanaşıyoruz. Ve sprey doldur diye bir ibare çıkıyor. R tuşuna basıyorum. Şu anda alt tarafta sağ altta görüyorsunuz. Tankın %50'sini doldurdu. Yani iki tane alırmış. Şimdi kendi tarlama geçeyim. Gübreleme işlemi yapayım. Gübrelemeden bahsedeyim. Bakın %50 gübrelendi diyor. Normalde bu sayfa şu şekildedir. Ekin türlerini gösterir. <clears throat> Filtreler kısmında değişikliği yaptığımız zaman bakın gübrelendi. Bir açık mavi, bir koyu mavi. Bizim tarlamız 56 numara yukarıdaki. Buradaki tarla açık mavi renkte. %50 gübrelenmiş. Tam gübrelenmiş olursa şu şekilde lacivert renge döner. Bakın bu 70 numaralı tarlada da işçimiz çalışıyor. Hiç gübrelenmemiş. Burası sıfırmış. %50 gübrelenmeye başladı. Kendi tarlamızı da ben gübreleyeceğim. Belki bir işçiye veririm yine.
Dediğim gibi buradan geliyorsunuz. Filtreler kısmında sağa geçtiğinizde toprak bileşimi bölümünde ne kadar gübrelenip gübrelenmediğini tarlanın görebiliyorsunuz. Geçelim aracımıza. Şöyle yanaşalım. Ops, çok gitti. Niye bu kadar bozdu ki? Şöyle yapmam lazım. Çok bozuluyor ya. Ya dıştan alayım olmadı. 4 metrelik bir alanı gübreliyor bu araç. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu bölgeyi gübrelemeye başladık. Şöyle mesela burada da bir işçi çalıştıralım. Gübrelenmeyen alan burası mesela. Verim bonusu %75, %50 gübrelenmiş. Burası %93, %94, %86. Ama ortalama %90 civarı gübrelenmiş. Verimde gördüğünüz gibi yükselmiş. Yani tarlanızı gübrelediğinizde tarlanızdan gelecek mahsul bu verim bonusuna göre artıyor. O yüzden gübreleme önemli. Şu anda hem gübreleme yapıldığı hem de işçi çalıştırıldığı için paramız haliyle düşüyor. Bir miktar düşecek. Ama bunu yapmamız önemli. Bu arkadaş ne yapmış? Bakalım 70 numaralı tarlada ne yaptı? Yarısına yakınını bitirmiş. Kontratlara girelim bakalım. %57'si. İşin %57'si bitmiş. Arkadaş burayı yapıyor. Biz su dolduralım. Onlar onu yaparken. Biliyorsunuz ilk bölümde seralarımızı oluşturmuştuk.
Şurası istemiyor sanırım suyu. Şu aracımıza da suyu doldurayım. Onlar gübreleme yaparken. Hatta gübreleme tamamen bittikten sonra açayım. Şimdilik videoyu atlatıyorum. Şimdi bu kontratımızı tamamladık. 70 numaradaki tarlayı, 70 numaralı tarlayı işçiyi gübrelettirdik. Tabii mükemmel şekilde gübrelemedi. Bazı açık yerler kaldı. Ama önemli olan buradaki kontratın tamamlanmış olması. Space tuşuna basarak topladık, bitti. Ödünç aldığımız nesneyi de iade etti. 11.680 euro kazanç sağlamışız. Paramız 726 bin lira oldu. Yani gübreleme masrafı ıvır zıvır bu kadar kazandırdı. Burası gübrelemeye devam etti bu esnada. Burada da işçi çalışıyor. Bu kendi tarlamız. Patateslerimizi gübreliyoruz. Böyle kenara kaçılayım. Kiralanan nesnelerde de gördüğünüz gibi kiralanan nesneler bunlar. Bu aracı kiralamıştım ben. Bunda dön tuşuna basarsanız veya enter tuşu bu. Kiraladığınız aracı iade edersiniz. Burası P'de. Bakın. P'de anahtar sembolü. Kontratlarda Escape tuşuna basıp ineğin altındaki bu işaret. Başka bir videoda görüşmek üzere.